Evet, şimdi geçen hafta şu alttaki mavi kovanın üstüne biz arımızı koyup gitmiştik. Alttaki mavi kovana oğul gelmiş. Şöyle bir bakalım. Güzel de çalışıyor. Şimdi açacağız bakalım ne yapmışlar, nasıl bir petek örmüşler. Açıp göreceğiz. Ama şu çalışmadan anladığım kadarıyla güçlü bir oğula benziyor. Şimdi açtığımızda belli olacak. Üstteki kovanı ne yapacağız şimdi? İkisi böyle üst üste mi duracak?
Bilmiyorum.
Nasıl yapacağız? Üstteki kovanda arı var. Şu kovanda arı var.
Yana alsak
Yani alsan da olmaz.
olmaz mı?
Olmaz. Bir açalım bakayım da. Durum nedir? Görelim bir. Şöyle yaklaştırayım da çok güzel çalışıyorlar yalnız.
Şunu alsak hocam, onu biz ya şu kovanı alsak.
He? Oraya mı? Abi bir bakalım durumuna da.
Ondan. Ondan bunu alsak.
Şimdi aktarmanın durumunu bir bakacağız. Nedir ne değildir. Evet, kovan içerisine oğul gelmiş girmiş.
Oo. Ana.
Evet. Nereden girdiniz? Bir çıta varmış onun içerisinde, ona şey yapmışlar, sarmışlar.
Dur şunları alalım mı?
Dur, dur abi bir dakika. Sen çıtalarını ver bakalım. Evet, oğul gelmiş girmiş buraya. Şimdi hangi kovanı alalım? Sen kovanı da bir ayarla.
Şu yeni kovanı mı alalım diye aklıma geldi de. Dursun mu?
Hı?
Ya şu
Yenisini alalım, fark etmez ya. Sen ayarla.
yeni kovanı alalım onu ya. Nereye koyacağız?
Abi oraya koy, fark etmez. Dursun orada. Sen şeyi alıver oradan. Ben bunu alacağım şimdi.
Hı?
İçinden çıtayı al. Yeni çıta koy. Hayır hayır, yeni çıta dediğim şey kabarmış olanlardan. Yeni kovanı bunun yerine koyacağım.
Heh. Tamam.
Arkaya al onu. Arka tarafa şuraya. Tamam. Koy onu.
Altına bir şey koyalım mı?
Koyma koy.
He?
Koyma. Çekil oradan sen.
Dur, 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 dur. Verelim işte.
Dur abi dur. Çıtayı falan koymaya gerek yok. Şimdi.
Ana bir görebileceğim mi diye bakıyorum ya. Bak ana burada işte.
Ne?
Anayı buldum ben.
Evet, tamam, tamam.
Evet, ana burada. Güçlü bir oğul.
Koyacağız mı başka?
Çuvalını tam ver.
Ne?
Çuval ver.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Abi bu yavru çürüğü var, bunu al.
Ne?
Öbürlerinde var mıydı yavru çürüğü? Baktın mı?
Vereceğiz mi hocam?
Hı?
Bir tane daha vereceğiz mi?
Şu an
Bir tane daha verelim işte.
çürüğü var yani. Şu adamlar da şey yapıyor.
Ne?
Abi kapat.
Ne?
Kapatalım bunu.
Ne?
Kapatalım bunu. Ver kapatalım. Yeni oğullarımız hayırlı olsun. Bu sene bundan güzel bal alınır. Çünkü güçlü bir oğul. Bakalım ne kadar bal alacağız. Bunun ilerleyen haftalarda çekimine devam edeceğim. Onlar da geçer oraya.
Geçer mi?
Ana orada ya. Şimdi ana kokusu var kovanın içerisinde.
Hı.
Ondan dolayı orayı terk etmiyorlar. Bak kuyruklarını dikmişler. Anayı gördük ya, ana bir tarafta olduğu için geçerler oraya.
Ama şu öbür arıyı ne yapacağız? Şimdi o sıkıntı.
Onu bu tarafa alsak şöyle.
Buna üstlük atma zamanı gelecek.
Ne?
Üstlük atma ya işte bir tarafa alınca olmuyor Adem abi.
Ne gibi? Ha,
Yani kovan yeri ya tamamen değiştirmek lazım, tekrar geri getirmek lazım.
şu yan tarafa alalım şöyle hocam ya.
Evet. He?
Şu yan tarafa alalım, öyle çekelim.
Öyle mi yapalım?
Hı.
Tamam. Bir kısmı da ona girer olmasa. Evet. Şimdi Adem abinin kovanı oğul yakaladı kendi kendine bir haftada. Adem abiye soralım bakayım nasıl durumlar. Adem abi nasıl bir durum? Sence hoşuna gitti mi?
Çok memnun kaldım böyle. O kadar güzel ki. Süper.
Güzel bir duygu değil mi? Bir kovan arı geldi.
Tabii tabii. Evet.
Allah bereketini artırsın.
Amin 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 cümlemize versin Allah.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oğlumuzla bakalım nasıl bal alacağız bu sene göreceğiz. Şimdilik de bu kadar. Yeni bir oğulla yola devam edeceğiz inşallah. Nektar akımı başladı artık. Arı güzel hareketlenmiş. Bakalım, açalım bakalım durum nedir? Göreceğiz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.